Efendim merhaba. Nasıl bir giriş yapacağımı ben de şaşırdım çünkü bir işte dün canlı yayındayım <laughs> Sözcü T V'de programın içindeyken deprem başladı. Orada bir telaş var. Ben tabii her zamanki gibi aa deprem oluyor dedim, konuşmaya devam ettim. Şimdi çok fazla telaş etmeye gerek var mı? Çok fazla telaş etmeye gerek yok. Bu konuda anlatacaklarım var ama tabii ki hani jeolog değilim, jeofizikçi değilim, öyle bir şey beklemeyin. Ben biraz farklı bir iş anlatacağım size. Bu ekranlara çıkıp deprem tahmin uzmanları konusunda arasında çok değerli bilim insanlarımız var. Onları hariç tutarak söylüyorum. Gerçekten çok değerli olanlar var. Ama bir kısmı ne yazık ki, ne yazık ki hiç araştırma yapmadan gidip o deniz diplerinde bilmem ne uğraşmadan, alan araştırması yap, şu yapmadan, bu yapmadan efendim verilere göre konuşuyorum diye başlayan şahsiyetler var. Şimdi onlar için ta yirmi sene önce yazdığım bir yazıyla başlayacağım. Bu birinci mesele. İkinci mesele, G S M operatörleri çöktü biliyorsunuz. Heh, o rezillikle ilgili bir konuşmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Ondan sonra yine içeride Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz birinci meclisten yürüyüşe başlayıp Anıtkabir'de sonlandırdı. Önce Ankara Valiliği buna karşı çıkmıştı ama barikatları yıkarak gittiler. Bu çok önemli bir gösterge. Ben şöyle değerlendiriyorum. Gerçekten iktidarın artık bu son günleri. Bütün uygulamalar ne yazık ki iktidarın kendi acziyetini, ne kadar aciz içinde olduğunu bizim karşımıza koyuyor. Onunla ilgili düşüncelerimi anlatacağım. Yurt dışında önemli işler oluyor. İşte Zelenski koşulsuz, hiçbir şekilde talepte bulunmadan efendim ben Putin'le görüşmeye, barış masasına oturmaya hazırım dedi. Rusya Kiev'i bombaladı. Bile ilk açıklamalara göre yetmiş kişinin öldüğü, bazı ajanslar dokuz kişinin öldüğünü söylüyor. Bilmiyoruz orada tam gerçek olan nedir ne değildir. Ama yaşına bir baksana, acaba ajanslara tam düşmüş mü Kiev'i bombalamasıyla ilgili olarak. Trump çok her zamanki gibi keskin, açık, net biçimde Zelenski'nin gene tırnak içinde söylüyorum canını okudu. Yine canını okudu. Yazık, Zelenski ülkesini mahvetti. Hem Obama'nın hem Biden'ın gazına gelerek, yani Amerikalıların gazına gelerek canını okudu ülkesinin. İşte kestiremedi. Şimdi şöyle bir toparlayayım efendim bütün bunların hepsini. A B D ile Çin arasındaki ekonomik düello devam ediyor. Bu Avrupa Birliği'ne ve Türkiye ticaretine nasıl yansır? Oradaki stratejik değerlendirme ne olur? Meseleye nasıl bakılmalıdır? Bununla ilgili olarak da düşüncelerimi efendim sizlerle paylaşmak istiyorum. Peki. Şimdi şöyle başlayalım. Önce şu deprem meselesi ve Deprem öngörü ustalarıyla, uzmanlarıyla konuşalım. Bakın, ta yirmi yıl önce yazmış olduğum şu komplo teorileri kitabımda yirmi yıl önce yazmış olduğum yine yine doksan dokuz depreminden sonra ve ondan sonra arada olan depremlerin sonucu ekranlara çıkan profesör ünvanlı, akademisyen ünvanlı şahsiyetlerle ilgili yazım. Ne diyorum? Her profesörün bir fayı var. Üç nokta. İstanbul depremini arsa spekülatörleri mi yaratıyor? Bakın şimdi sevgili arkadaşlar. Bu bir, İstanbul depremi diye bir laf söylüyorlar. Oysa ki ciddi uzmanlar ne diyor? Diyor ki Marmara depremi. Şimdi İstanbul depremi diye bir laf kullandığınız andan itibaren, siz böyle bir şey speküle ettiğiniz andan itibaren insanların bütün psikolojisini bozdunuz. Allak bullak ettiniz. Şimdi birinci mesele bu. Şimdi ikinci mesele. Bu uzmanlar, uzman dediğimiz bu kişiler ekranlarda izliyorsunuz. Birisinin söylediğinin lafın ya da sonucun ya da bilimsel verileri, ikisi de öyle başlıyor çünkü, birbirini tutmuyor. İçlerinde efendim hayır böyle bir deprem olmayacak net diyenler var. Hayır büyük deprem işte gelecek geliyor diyenler var. Bu durumda biz halk olarak ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bak, öyle tehlikeli bir iş yapıyorlar ki şöyle diyor ki adam. Efendim diyor Bakırköy, Yeşilköy, Tuzla büyük tehlike altında. Bunun anlamı ne? Ben size söyleyeyim. Bir, buradaki insanların diyelim ki oturanların mülk, önce mülkler meselesini söyleyeyim. Efendim insanlar buralardan kaçmaya çalışıyor. Burada işte arsa değeri, buradaki mülklerin değerleri düşüyor. İnsanlar psikolog kapılarında kuyruk oluyor. Bak böyle bir saçma zırva iş olur mu ya? Şurası şöyle olacak, burası böyle olacak, burası böyle olacak. Böyle zırva iş olur mu? Siz genelde işte Kuzey Anadolu fayı, bilmem ne fayı, aşağı yukarı şeritler halinde aklı başında olanlar güzel şöyle bölgesel meseleleri anlatıyor. Ayrıca sevgili arkadaşlar artık mezardaki Osmanlı vatandaşları bile diller, dillenip kalksalar şunu söylerler. Bu coğrafya bir deprem coğrafyasıdır. Bu coğrafyada yüzlerce deprem oldu geçmişte. Osmanlı tarihi döneminde de ne kadar ağır depremler oldu. bin sekiz yüz kırktan bin dokuz yüzlerin başına kadar alsan işte ben depremlerin tarihlerine bak. Ben o ilgilendiriyor. Çünkü depremlerin tarihine bakıyorum. Arkadaşlar arada ne kadar yıkıcı depremler olmuş. İstanbul'un altını üstüne getirmiş depremler. Bütün tarihsel süreç içinde baktığınızda bunlar sır değil ki. Erzincan depremi şurada Cumhuriyet'te oldu. Erzincan depremi. Onun öncesi yirmi dörtte Kars Erzurum bölgesindeki deprem gibi. Şimdi bütün bunların hiçbirisi sır değil. Peki siz ne yapıyorsunuz? Ben size söyleyeyim. Şimdi her şeyi çubuğu eline alan, şimdi harita başında herkes kendisine göre yıkıcı deprem bölgeleri yapıyor. Bakın şurada Şeyde Sisam'da deprem oldu değil mi? Bundan çok kısa bir süre önce. Arkadaşlar nerede evler yıkıldı? İzmir'de. Kaç kişi öldü? Kaç kişi öldü? İzmir'de, İzmir'de bak burada olmadı deprem. Yıkıldı. Başka bir şey söyleyeyim ya. İran'da deprem oldu. Çok yakında işte. Van'da evler yıkıldı. Kaç? dokuz kişi mi? on kişi de mi ne orada öldü? Ya yaşına, Allah'ın aşkına bir baksana. İzmir'de kaç kişi öldü şu depremlerde? Bana sayısına bir baksana. Sisam. Evet. Hayır bu deprem değil. Bir önceki hani Sisam adada oldu ya, Ege adasında. Bir lütfen rica edeyim bir bak bakayım. Ya arkadaşlar bakın. Böyle sakin sakin kalıp şunları bize bir güzel güzel sakinlikle anlatıp ortalığı yaygaraya vermeden vermeden bir anlatın. Bakın. Deprem ne demek? Kriz demek. Burada Marmara depremi diyorsunuz. Büyük ya da küçük her neyse. Onların bir matematik hesapları var. Böyle var. İşte sismoloji uzmanları yapıyor artık çok ciddi biçimde. Teknik Üniversitede, Yıldız Teknik'te, Kocaeli Üniversitesi'nde aklıma gelenleri söylüyorum. Çeşitli üniversitelerde artık bu bölümler böyle kuruldu, edildi. Bunlara gelin. Asıl işin feci benim açımdan en utanılacak yanı ne biliyor musunuz? Utanılacak yanı şu. Şimdi eğer bu konuşmaları ülkenin Cumhurbaşkanına iletiyorlarsa bilemiyorum. Lütfen ülkenin Cumhurbaşkanından ricada bulunacağım. O da ne? Ekranlara çıkıp bu deprem tahmin uzmanı olarak anlatan bu kişilerin içinde acaba şöyle birileri var mı? Bir, kendilerine şirketler kurup bu şirketler aracılığıyla arkadaşlar insanlara biz bina güçlendiriyoruz. İşte inşaat mühendislerimiz de var bizim. İşte şurada şu kadarlık bilmem ne deprem olacak, ölçüsü olacak. Örnek vereyim. İşte Fikirtepe yeni kuruluyor. Fikirtepe'de işte evler yıkılacak. O zaman bize gelin bak. Böyle çalışanlar var mı yok mu? Şimdi efendim İzmir'de mi iki kişi ölmüş o depremde? Daha fazla diye ben biliyorum hayatım. Neyse efendim ama sonuçta söylediğim şey şu. Orada olan depremle ilgili değil. Bakın bu tarafta adalarda olup burada yıkılıyor ediliyor. Ha, o halde bu bir deprem demek kriz demek. Biz bunun olacağını biliyor muyuz? Söylüyorlar mı bize? Çok güzel. Peki arkadaşlar ne önlem aldınız? Deprem toplanma alanı diye bin dokuz yüz doksan dokuz o büyük depremden sonra tayin edilmiş olan bütün alanlara inşaatlar yapıldı mı? Yapıldı. Sokaklara depremlerle ilgili olarak konteynerlar konmuştu. Ne oldu onlar? Ne oldu onlar? Mesele işte krizi biliyorsan kriz öncesi yönetim diye bir şey var. Şimdi onun için tekrar Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum.
Lütfen bu ekranlarda gördüğümüz bu bütün şahsiyetler için, içlerinde ben biliyorum olmayanlar, mesela Celal Şengör gibi, Şener Üşümezsoy gibi falan yani, ya da Şeref Baş gibi, yani Cenk Yaltkırım gibi. Mesela bildiklerim var, öbürlerinin hiçbirisini tanımıyorum ama bu saydığım isimler konusunda araştırma yaptım. Mesela bunların bu tür böyle arsa satıcıları, emlak satıcıları, bürolar, bunlarla hiçbir ilgileri yok. Geri kalanı da vardır yoktur bilmem ama ne olur bu konuda acil bir araştırma yapılsın. O zaman bir göreceğiz, bir göreceğiz biz bu tür bazı spekülatif konuşmaların ne olduğunu, ne bittiğini, Marmara depremi olmayacak diyenlerin haklı olup olmadıklarını da bir görelim. Söyleyenler de söylemeyenler de, tekrar söylüyorum bakın, yirmi yıl önce de aynı şeyleri yazmış. Artık bunun sonunu falan bunu anlatmayayım. Meraklı olan arkadaşım varsa elinde ya da bu benim yazdığım komplo teorileri kitabı varsa sevgili arkadaşlar oradan göreceğim. Bakın onun sonunu söyleyeyim. Ah, sonuç ne oldu? İstanbul rahatladı mı? Geçmişten söylüyorum. Belki biraz ama esas fırıldak başka yerlerde döndü. Birileri akıl almaz rant sağlamıştı. Şimdi sorulması gereken soru, tüm bu bilimsel facia bilerek mi yaşatıldı? Acaba arsa spekülatörlerine hizmet mi edilmişti? Niye söyledim bunu biliyor musun? Ta o zaman. Demişlerdi ki iki ay içinde İstanbul yerle bir edecek deprem, Adalar, Bakırköy, Çekmece hattı boyunca ilerleyecekti. Halbuki ispatlandı. Bir dehşet senaryosu idi bu. Buyurunuz. O günden bugüne bir şey değişmiş mi? Bir şey değişmemiş. Neyse bunu bir kenara koyayım. Artık ben ülkenin Cumhurbaşkanı'na seslendim. Vatandaş olarak bir ricada bulundum. Belki arada bir gariban Erol mütercimlerin de sesini dinler diye, duyar diye düşünüyorum. Gelelim yine bu deprem süresindeki her zamanki olan olaya, faciaya. G S M operatörleri çöktü. Mesajlar gönderip özür dilemişler güya. Şimdi arkadaşlar bakın, G S M operatörlerine biz neyi bekliyoruz? Ya normal zamanda bizim kanımızı, iliğimizi emiyorsunuz siz. He? Saçma sapan bir sürü de vergiler alınıyor. Bildiğim kadarıyla bir yirmi bir lira da şey alıyorlar galiba bizden. Ne alıyor? Bilmem ne parası alıyorlar. Hiç ilgisi yokken. Her bir G S M operatörü kullanılan şu telefon başına öyle bir zırvalık var. O dahil olmak üzere. Arkadaş böyle bir zamanlarda kullanılamayacaksa ne zaman kullanılacak? Üstelik de bir yasa var. O yasa da şu. İşte bu G S M operatörleri gerekli şekilde verimli çalışmazsa, işte hizmet etmezse bir önceki yıldaki bildiğim kadarıyla kazançlarının yüzde üçünü devlet ceza olarak alıyor diye biliyorum.
Bilemem şimdi bunları işletecekler mi, işletmeyecekler mi, ne olacak, ne bitecek, ona bir şey diyemem. Şimdi bakın bir taraftan diyorsunuz ki deprem olacak, İstanbul öyle olacak, böyle olacak. Peki be arkadaşlar, İstanbul öyle olacaksa Allah'ınız aşkına bu hangi akıl ya da akılsızlıktır ki finans merkezlerini bile getirdiniz şu Ataşehir'e yüklediniz. Ya Ataşehir'de trafik içinden çıkılacak gibi değil, yol yok, yol, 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 yol. Ataşehir dediğiniz yer, koca yığdınız oraya nüfusları. Başka ne diyeyim ya, işte şurada Esenyurt orada, o orada, bu orada. Bu hangi akılsızlığın eseridir efendim? Fikirtepe aynı şekilde. E peki bizi neyle aldatıyorsunuz siz? Bizi neyle aldatıyorsunuz? Evet, bir önceki net kazançlarının yüzde üçünü ceza olarak ödemek zorundaymış bu G S M operatörleri. Göreceğiz bakalım. Şimdi göreceğiz. Devlet ne yapacak? İktidar ne yapacak? Demin dedim ki sabah haberler, hazırlanıyorum ya ne konuşayım bugün diye bir sürü olay var. Avukatların avukatlarının da gözaltına alındığı efendim okumaya başladım. Neyle ilgili? İ B B ile ilgili işte Murat Ongun'un avukatları da alınmış, avukatı savunan avukat da alınmış. Böyle enteresan. Orada ne var? İşte rüşvet diyor, irtikap diyor, o klasik şeyleri sayıyorlar ya. Bilemiyorum ve umarım gerçek değildir avukatlar açısından. Umarım avukatlar kirli işlere bulaşmamışlardır. Göreceğiz efendim. Bunların hepsi iddia. Bak tekrar, bunların hepsi iddia, masumiyet karinesine sonuna kadar riayet edeceğiz. Bakalım gelişmeleri bu açıdan takip ediyorum. Gelelim öte yandan en önemli konuya. Şimdi iktidar zor durumda. Bakın benim görüşüme göre, gördüklerime göre söylüyorum, fotoğrafa göre gerçekten aslında iktidar iki bin yirmi üçte bitmişti. Bak bunu hep söylüyorum. O zaman da söyledim, ta o tarihte de. Ama Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener marifetiyle ne yazık ki ne yazık ki Erdoğan orada tutuldu. Bunun anlamı şu, her ikisi de Erdoğan'ın orada kalmasını istiyor. Başka bir ifade kullanmıyorum. Bizim Yaşınay başka türlü bir ifade kullanıyor ikisi için ama onu burada ifade edemeyeceğim efendim. Aslında tabii Yaşınay'ın adıyla ifade etmek isterim ama Milan küçük. Milan küçük. Yoksa ifade ederim. Efendim bir kere de o Türk, İstanbul, Türkiye'de yaşayan, medyada bulunan her canlı bir gün Silivri'yi tadacaktır. En azından savcıların makamında bir tanışacak, onların kahvelerini içecektir. Ama kıyamam işte şimdi efendim. Peki devam edelim. Ne oldu söyleyeyim. Bir, C H P bir açıklama yaptı. Dedi ki birinci meclisten yürüyüşe başlayacağız kardeşim, biz Anıtkabir'de bitireceğiz. Ankara valisi açıklama yaptı. Hayır dedi. İşte trafik aksar, halkın işte günlük yaşamı bozulur. Arkadaşlar trafik aksar, günlük yaşam bozulur diyorsunuz. İstanbul'da köprüleri ve yolları kapattırıp Erdoğan'ın işte oğlunun, kızının ait olduğu bilmiyorum Oğlunun vakıf sorumlusu falan da bilemiyorum. Kızı vakıf sorumlu olmayabilir. Dur onu düzeltiyorum. Ama tabii oğlan çok ortada olduğu için. Efendim, e onların yürüyüşlerine, gösterilerine çeşitli vesilelerle e, açıyorsunuz bütün oraları. Orada da trafikler kalıyor. Yani uzun sözün kısası bu bir bahane. Üç alan gösterdi, etti. Her neyse. Şimdi gelelim bu tarafa. Ne oldu? Hayır dediler. Çok kararlı C H P Genel Başkanı da çok kararlı açıklamalar yaptı. Gelindi. Polis bariyerleri, Mahmut Tanal elinde pense geldi. Kerpeten bütün oraları açtı, kırdı onların şeylerini, kilitlerini, plastik kilitler onlar. Ve orada binlerce insan yürümeye başladı. Tamam. Çok iyi oldu. Polis müdahale etmedi. Allah'tan etmedi. Çok iyi oldu bu müdahale etme işleri. Ama şunu gösteriyor. Evet, siyasal iktidara karşı halkın çok ciddi biçimde bir tepkisi var ve gördüğüm kadarıyla Erdoğan da bunu görüyor. Bunu görüyor ve şunu da görüyor. Bu gidişle bu koltuk çok ağır sallantı halinde. Çok ağır sallantı halinde. Mümtazer Türköne de bir açıklama yaptı ki ama şimdi Devlet Bey adına mı konuşuyor, M H P adına mı konuşuyor, kendi adına mı konuşuyor onu bilmiyorum. Yani emin değilim ondan. Aslında kendisiyle bir telefonla konuşsam iyi olur, bir sorsam. Efendim ama ne dedi? Devlet Bey dedi erken seçim açıklaması yapacak. Türkiye'yi çok kurtarır. Keşke yapsalar. Tansiyon düşer. Herkes sandıkta boyunun ölçüsünü bir alır. Halk yine tercih ederse Erdoğan'ı, muhalefet boyunun ölçüsünü alır. Bir şey diyemem. Ama halk muhalefeti tercih ederse hiç olmazsa iktidar mensupları onlar bir boylarının ölçüsünü alır. Çok ciddi biçimde bir ders alırlar. Mevlana'nın bir sözü var. O söz şu: geçmişten ibret almazsa kişi geleceğe ibret olmaktır işi. Yani siyasal iktidar mensupları geri dönüp tarihe bakacak. Hep ne derim? Strateji üzerine konuşacak, analiz, değerlendirme yapacaksanız sağınıza tarihi, solunuza coğrafyayı koyacaksınız. Bakın daha Mevlana, düşün kaçıncı yüzyılda yaşamış bu adam. Ama tabii ön, burada zeka dediğiniz mesele böyle bir şey, deneyim böyle bir şey, geçmişten ders almış insanlar böyle bir şey. Sevgili arkadaşlar, eğer siyasal iktidarlar, bu hepsi için geçerli söyleyeceğim, siyasal iktidarlar lafını kullanıyorum, görüyorsun şu sayıları bulmaya çalışıyorum bir taraftan da, neyse o kadar da önemli değil her neyse. Uzun sözün kısası, politikacılar eğerden, eğer sevgili arkadaşlar geçmişten ders almazsa tarihi tekerrür ettirirler, ettirilen tarihi tekerrür ettiğiniz zaman o tarihin dönen tekerleri Kendi tekerleklerinin altına o iktidar mensuplarını alır, ezer, geçer. Yalnızca kendileri zarar uğramazlar. Ülkeleri tabii ki mahvolur. Bakın, siyasal iktidarlar yanlışlıklarında ısrar eder. Ben devamlı burada kalayım, ömür boyu burada kalayım, sonsuza kadar burada kalayım dediğinde bırakın dünya tarihi, Avrupa tarihine rica edeyim ne olur geri dönün, bakın. Yalnızca bin yedi yüz seksen dokuz sonrası değil sevgili arkadaşlar. Avrupa tarihine bakın. Özellikle İngiltere tarihi bize çok büyük derslerle dolu olan bir tarihtir. Ne görürsünüz? Mahkemeler kurulur, insanlar işte gün ortası, sabahın körü, gecenin yarısı kapılarına dayanılır. Bunlar rahatsız edilir, haksız ve adil olmayan yargılamalar olur, mahkumiyetler kurulur. Sevgili arkadaşlar, sonra ne olur? Siz cezaevlerine insanları doldurursunuz, onlar yetmez. Allah'tan geçmişteki gibi ya da Orta Çağ'daki gibi engizisyon, mengizisyon, efendim şeyler böyle sehpalar kurulmuyor, kurşuna dizilmiyor. Yani iyi ki bunlar yok. Yoksa kurşuna dizecekler. Geçmişte de bütün bunların hepsini gördük. Uzun sözün kısası sevgili arkadaşlar. Gücü eline geçiren adil olmadığı sürece arkadaşlar bir ülkenin geleceği olmaz. Ayrıca da başka bir husus var. Biz halk için konuşuyorum, bireyler için konuşuyorum. Bizler de ideolojik körlük içinde olur, saplantılar içinde olursak siyasal iktidarlar değişmez. Değerli arkadaşlar, bizden olan belediyelere, siyasal iktidara şöyle bakarsak tabii ki, tabii ki ülkemiz hem geri kalır, yoksullaşır, dünya ülkeleri arasında özgürlüktü, demokrasiydi, insan haklarıydı, hukuktu, bütün bu alanlarda sınıfta kalırız. O da nedir biliyor musunuz? Kendi ait olduğumuz siyasal parti mensuplarına ideolojik körlükle bakarak benim hırsızım ahlaklıdır ve namusludur demeye devam ettiğimiz sürece arkadaşlar biz de aynı şekilde hırsızlarla aynı safta bulunmuş oluruz. Yani olan bitene göz yumarsanız, haksızlıklara ağzınızı açmazsanız, kanun yasa dışı işlere ağzınızı açmazsanız bir gün sevgili arkadaşlar buralarda siz de aynı şekilde aynı çileleri çekersiniz ve haklarınız istismar edildiğine, edildiği zaman itirazlarınız olmaz. Gözünüzü bunlara yumacak olursanız torunlarınız yarın, yarın yoksullaşmış, üçüncü dünya ülkesi bile değil, dördüncü dünya ülkesine hale getirilmiş olan bir ülkede yaşarız. Yaşatırsınız. Ha, torunlarınıza bunu layık görüyorsanız buna hiçbir şey diyemem. Efendim şöyle düşünüyorsa, düşündüğümüzde, efendim benim Benim oy verdiğim ya da sempati duyduğum siyasal parti iktidar oldu. Heh, benim taraftarlarım orada. Şimdi ben de acaba buradan bir makam, mevki, iş kapabilir miyim? Çocuk da baldız, damat, oğlan, gelin ben buralara yerleştirebilir miyim? O zaman buradaki <clears throat> olan biten her şey bana ne ya? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Ben şu anda bir cukkalıyım. Cukka diyorlar değil mi yaşın? Hı. Efendim ha, ben böyle paralar toplayayım, onları da çok dilimde dönmüyor. Allah'tan yaşın ay var. Çünkü argo ve küfür dediğin zaman bizim kızdan bizim kızdan <laughs> sorulur. Doğruyu söylüyorum. Çok ayıp. Çok ayıp diyorsun ama doğruyu söylüyorum. Ne yapayım ben? Adam kayırmalar, haksız icraatlar, bütün bunların hepsine göz yumar, göz yumarsak eğer biz insanlığımızı kaybetmişiz demektir. Bak sevgili arkadaşlar, siyasal iktidarlar sandıkla gelir, sandıkla götürülür. Ama bizim ülke tarihimizde ne yazık ki, bak ne yazık ki askeri darbelerle canımıza okundu. Canımıza okundu. Tabii burada bu uzun süreci siyasal iktidarların okuyamaması bütün bunlara neden oldu işte. Ama NATO, A B D, Soğuk Savaş dönemi, bütün o yaratılı kaç dakika oldu yaşına? yirmi iki mi oldu? Peki. Bütün bunların hepsi göz önünde bulundurulmalı. Millet olarak biz sevgili arkadaşlar, bak millet olarak biz söylemiş olduğum bu olumsuzluklara yalnızca bu ideolojik körlük, saplantılar nedeniyle göz yumuyor ve görmüyorsak millet olarak gittikçe batıyoruz. Batacağız da. Batacağız da. O nedenle siyasal iktidarları değiştirmeyi hukuk içerisinde, demokrasi kuralları içerisinde değiştirmeyi bir daha söylüyorum, becerebilmeliyiz. Bir son olarak da şu dünya ekonomisiyle ilgili bir satır, bir laf edeyim. Yaşınay Hanımefendi'nin izniyle efendim. Siz görmüyorsunuz, devamlı olarak bana oradan kırmızı bayrak sallıyor efendim. Elinde bir levha var, dakika dakika. Beni baskı altında tutuyor, haberiniz olsun. Burada demokrasi yok efendim. Peki A B D'nin buyurunuz nerede var diye çıktı karşıma. Haklısın. Haklısın. Efendim A B D'nin bir virgül iki trilyon dolar ekonomisi açık veriyor. Dünyanın en borçlu ülkesi. Peki Trump ne dedi? Ben dedi bunu kapatabilmek için gümrük duvarlarını yükselteceğim. Peki Çin'le aramda büyük bir ekonomik dengesizlik var. Ben o zaman onunla bir savaş açayım. Peki ne yapayım? Gümrük duvarını ben onlara gümrük vergilerini yüzde seksen dörde getireyim. Çok güzel. Peki ne yapayım? Avrupa Birliği de var. Avrupa Birliği ile olan ticaretimde açıklar da var. Onların da ülkelere göre belirleyeyim. Türkiye bu konuda en şanslı olan, çünkü en az böyle ticareti olan. Bunu dedi böyle ülkelere böleyim. E peki sen bunu yaptığın zaman ne oluyor? Dünyada ticaret duracak. Kendi ülkesindeki bu sefer üretici, sanayi, aklımıza ne geliyorsa bütün o sektörlerde ayağa kalktı. Ondan bir adım önce de şöyle söyledi. Ben bu Fed başkanını değiştireceğim, atacağım, kovacağım. Sonra A B D'deki müesses nizam şunu söyledi, kendine gel dedi. Sen A B D'de Cumhurbaşkanısın, Zimbabwe'de değil. Ya da işte başka bir ülkenin adını saymayayım, çok ayıp olur. Efendim sen oralardaki gibi o üçüncü lig ülkelerinin cumhur reisi değilsin. Her ne kadar böyle seçilerek buraya geldiysen öyle kafana esen işleri yapamazsın. Orada anayasa var, orada onun hükümleri var, emirleri var. Sen onlara uyacaksın. Sonra ne oldu? Ertesi gün açıklama yaptı. Ben Fed başkanını değiştirmeyeceğim. Fakat bu arada dünyada altın piyasası, döviz piyasası işte Türkiye'de allak bullak olup duruyor sevgili arkadaşlar. Gerçi işte son bu bizdeki İ B B'ye yapılan operasyon nedeniyle inanılmaz ama bilmem kaç trilyon lira, bir nokta üç trilyon lira mıymış neymiş? Yapılan hesaplar, ben onu anlamıyorum. Ekonomistler işte onları söylüyor, ben de onların yalancısıyım. Efendim <clears throat> bu kadar zarara uğradı falan diyor. Şimdi bakın efendim, Trump bir öngörülemez bir adam. Ne yapacağı hiç belli değil. Yani bir gece önce karısıyla kavga ediyorsa ertesi sabah yandı, dünya yandı. Lamıcımı yok bu adamın. Ya da bir gece önce baba bir şişe viskiyi devirdiyse ertesi sabah kafa kıyak. Öyle mi uyanıyor uyanmıyor bilmiyorum. Ama arkadaşlar ne söylediği belli değil. Uzun sözün kısası, güvenilmez bir adam, inanılmaz bir adam. Dolayısıyla ne yapacağı belli olmuyor. O halde şimdi böyle bir adamın hükmettiği bir dünyada, Türkiye gibi bir ülkenin yöneticileri de, biz de burada biliyorsunuz tek adam sistemi kurdurduk. Yani bu, dünkü e, meclis başkanının konuşması bana çok komik geldi. Niye biliyor musunuz? İşte egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir diyor, arkamda yazıyor diyor. Arkasında olduğu için o görmüyor ama millet onu görüyor. Kendisi görmediği bir yazıdan bize ifade ediyor zaten o dönem. İşte şey birinci mecliste biliyorsunuz konuştu etti. Efendim işte meclisin ne kadar önemli olduğunu bilmem ne olduğunu sonra düşündüm. Ya hoca dedim, biz yıllar seninle kaç yıl aynı üniversitede karşılıklı koridor, odalarımız karşılıklı hocalık yaptık. O zaman çok başka bir adamdın. Şimdi siyasete geldiğin inanılmaz başka bir adam oldun, çıktın. Yahu bu sistemde meclisin, milletvekillerinin bir işlevi yok ki maaş almak dışında. Bana neyi anlatıyorsun be hoca? Bana neyi anlatıyorsun Allah'ın aşkına? Kalkıp orada desene ki böyle bir sistem olmaz. Bakın bu meclis, birinci meclis kurulurken bakın burada bu kadar etkiliydi bu milletvekilleri Atatürk'ten, Atatürk'ün bile anasından emdiğini burnundan getirdiler. Öyle muhalefet vardı. Bakın hep bütün kararlar bu meclis çatısı altında aldı, alındı. Bütün muharebelerin kararını burası verdi, kongreler burası verdi, savaş bunun sayesinde yapıldı. E bugün geldiğimiz yer neresi? Bugün geldiğimiz yer neresi? Yine de her şeye rağmen bu meclisin ve bu cumhuriyetin sonsuza kadar yaşaması en büyük dileğimdir ve hepimizin en büyük dileğidir sevgili arkadaşlar. Benim de niyetim şöyle bir şey, bu meclisin kuruluşunun yüz ellinci yılına kadar hayatta kalacağım. Onu göreceğim efendim. Onu, gör, onu görmeden gider miyim hiç?
Göreceğim demokrasinin kurulduğunu göreceğim. Sizi bilmem ama ben yüz ellinci yaşına kadar kalıyorum efendim. İyilikle kalın.